Tavşan Bonbon minik kulaklarını uzatmanın bir yolunu bulabilecek mi? Tavşan Bonbon arkadaşları gibi uzun, bembeyaz kulakları olsun istiyordu. Annesine her gün neden benim kulaklarım öbür tavşanlarınki gibi değil diye soruyordu. Onun bembeyaz, mini minnacık ve çok sevimli kulakları vardı. Ama Bonbon bu durumdan hiç memnun değildi. Kulaklarını uzatmanın bir yolunu bulabilmek için neler denemedi ki? Kısa kulaklı tavşancık. Bonbon küçükken bile öbür tavşanlardan farklı olduğunu biliyordu. Onlarınki gibi uzun, beyaz kulakları yoktu. Bonbon'un kulakları yuvarlak ve kısacıktı. Önceleri bunu önemsemiyordu. Yavru bir tavşan için yiyecek bulmayı, hızlı koşmayı ve yükseği zıplamayı öğrenmek daha önemliydi. Ama Bonbon gün geçtikçe kulaklarını pek sevmemeye başladı. Her gün annesine neden benim kulaklarım öbür tavşanlarınki gibi değil diye soruyordu. Annesi onun kulaklarını öpüyor, kulakların çok şirin, onlar çok güzel kulaklar diyordu. Bonbon güler yüzlüydü. Gülümsemesi öyle tatlıydı ki. Ama ne zaman öbür tavşanların uzun beyaz kulaklarını görse yüzündeki gülümseme hemen kayboluyordu. Komşusu Pompon, belki de senin kulakların yavaş uzuyor. Sen büyüdükçe kulakların da uzayacaktır diyerek onu avutmaya çalışıyordu. Bonbon bol bol yemek yiyordu. Havuçlar, lahanalar. Bir an önce büyümek istiyordu. Bir ay, 2 ay, 3 ay geçti ve Bonbon büyüdü. Bacakları güçlendi. Yükseğe ve uzağa zıplayabiliyordu. Beyaz kürkü ipek gibi parlıyordu. Ama kulakları uzamamıştı. Hala kısa ve yuvarlaktılar. Bonbon bahçede dolaşmaya çıktı. Suratı asıktı. Pompon ise güneşte çamaşır kurutuyordu. Sonra Pompon şaşırtıcı bir şey yaptı. Burnuna bir mandal taktı. Pompon, burnunu mu kurutuyorsun? Hayır dedi Pompon utanarak. Duydum ki burnuna mandal takarsan burnun büyürmüş. Ne? Mandal gerçekten burnu büyütebilir miydi? Peki ya kulakları uzatabilir miydi? Bonbon, Pompon'dan kendisini kulaklarından çamaşır ipine mandallamasını istedi. 3 gün geçti. Bonbon'un kulakları kızardı, şişti ama uzamadı. Yine de umudunu kaybetmedi. Bonbon akıllı bir tavşandı. Kulaklarını uzatmanın bir yolunu bulacaktı. Babasının her gün bahçeyi sulaması Bonbon'un dikkatini çekti. Çiçekler sulandıkça hızla büyüyüp uzuyordu. Tamam işte. Bundan böyle sabahları Bonbon da kulaklarını sulayacaktı.
Kulaklarını her gün ölçmeye başladı. Bulabileceği en yüksek ağacı cetvel gibi kullanıyordu. Pazartesi 5 santim. Salı 5 santim. Çarşamba 5 santim. Perşembe 5 santim. Cuma 5 santim. Cumartesi 5 santim. Pazar 5 santim. Böylece haftalar geçti. Ancak Bonbon'un kulakları hala 5 santim görünüyordu. Cetvelde mi sorun vardı acaba? Bonbon çok mutsuzdu. Artık kulaklarını gizlemek için koca kalın bir şapka takıyordu. Üstelik havanın çok sıcak olduğu günlerde bile şapkayı çıkarmıyordu. Bir gün aniden esen sert bir rüzgar şapkasını aldı götürdü. Şapkası çok ama çok uzaklara uçtu. Çayırdaki bütün hayvanlar Bonbon'un kulaklarını gösterip gülüyorlardı. Bakın, şu ufacık kulaklara bakın. Bonbon elleriyle kulaklarını kapatıp kaçtı. Pompon, Bonbon'un şapkasını bulup geri getirdi. Seni ilgilendirmeyen şeylere burnunu sokma. Yardımına ihtiyacım yok dedi Bonbon. Kızgındı. Bonbon aynanın karşısına geçti, ağladı, ağladı. Sonra karşısındaki yüze bakıp kendime dünyanın en uzun, en beyaz kulaklarını yapacağım diye söz verdi. Peki ama neyle yapacaktı? Mutfağa girdi, un, tereyağı, şeker ve yumurta buldu. Annesinden nasıl ekmek yapılacağını öğrendi, yumurtayı çırptı, unu karıştırdı. Açtığı hamur ya çok sertti ya da çok yumuşaktı. Üstelik şekli de pek tutturamamıştı. Neden acaba? Ah, kabartma tozunu unuttum dedi Bonbon. Ve her şeye baştan başladı. Bu kez karışıma kabartma tozunun hepsini boşalttı. Hamuru fırına verdi, dünyanın en uzun tavşan kulağı ekmeklerini yapmıştı. Ama Bonbon ekmeklerin yeterince beyaz olmadığını düşündüğü için onları bir de kremaya buladı. Biraz mısır şurubuyla tavşan kulağı ekmeklerini başına sıkıca yapıştırdı. Bonbon Pompon'u görmeye gitti. Nasıl olmuş? Kulaklarım çok güzel değil mi? Gururla başını yukarı kaldırdı. Uzun beyaz kulakları güneşte pırıl pırıl parlıyordu. Pompon, Bonbon'un görkemli beyaz bir taç takmış gibi göründüğünü düşündü. Kremadan yapılmış bir taç. Pompon kremanın ne zaman eriyeceğini merak etti.
Bonbon'un yeni kulakları uzundu, beyazdı. Üstelik harika kokuyordu. Koku her yana yayılıverdi. Çevredeki bütün hayvanlar kulaklardan bir ısırık almak istiyordu. En tepedeki kartal bile kokuyu almıştı. Kartal geliyor! Pompon Bonbon'u çekerek kurtarmaya çalıştı. Ama Bonbon'un kulakları hem çok büyük hem de çok ağırdı. Hızlı koşmasına, uzağa zıplamasına engel oluyordu. Kartalın pençeleri iki arkadaşın başlarına değmek üzereydi. "Koş Pompon" diye bağırdı Bonbon. Sonra bütün gücüyle zıpladı, diğer yöne kaçtı. Ancak kartal Bonbon'un uzun beyaz kulaklarını ağzı sulanarak takip etti. Aşağı dalıp Bonbon'u koca kulaklarından yakaladı. "Yardım edin!" Bonbon kurtulmak için elinden geleni yapıyordu. Birden tavşan kulağı ekmekleri yapıştıkları yerden çıt diye koptu. Bonbon güm diye yere düştü. Düşer düşmez hemen çalıların ardına saklandı. Kulakları kısa ve yuvarlaktı. İki küçük mantara benziyordu. Kartal Bonbon'u bulamayınca hayal kırıklığı içinde uçup gitti. Ama sonra tavşan kulağı ekmeklerini yerken bunların hayatında yediği en lezzetli ekmekler olduğunu fark etti. Ekmeklerin lezzeti kulaktan kulağa yayıldı. Böylece Bonbon'un aklına harika bir fikir geldi. Bir fırın açtı. Tavşan kulağı ekmekleri pişirmeye başladı. Ekmekleri farklı tat ve şekillerde hazırlıyordu. İşler çok iyi gidiyordu. Fırının kartallara özel hızlı paket servisi bile vardı. Buradan uçarak alışveriş yapabiliyorlardı.